Şimdi 20 yaşındaki Eda Nur Esendere'den bahsedeceğim sizlere. Çünkü işitme ve konuşma engelliydi Eda Nur. Bir ormanlık alanda ölü bulundu. Boşanma aşamasındaydı. Tabii katil arandı ve bulundu. Katili Eda Nur'un sevgilisiydi. İşin enteresan tarafı o da yine işitme ve konuşma engelliydi.
Sağır ve dilsiz kadın ormanlık alanda ölü bulundu. Cinayeti işleyen de onun gibi engelli olan erkek arkadaşı çıktı. Mersin'de hayvan otlatan bir çoban ormanda kadın cesedi buldu. Ekipler öldürülen kadının işitme ve konuşma engelli 20 yaşındaki Eda Nur Esendere olduğunu belirledi. Esendere'nin eşiyle boşanma aşamasında olduğu ve kendisi gibi engelli sevgilisi Mehmetcan Yılmaz'la birlikte yaşadığı ortaya çıktı. Genç kadının olay günü en son erkek arkadaşıyla buluştuğu tespit edildi. Gözaltına alınan Yılmaz, sorguda cinayeti kendisinin işlediğini itiraf etti. Olay yerine getirildi, tercüman aracılığıyla cinayeti anlattı.
Eda da diğer tarafta oturuyordu. Eda sol tarafta, sen bu tarafta, evet sağ tarafta oturuyordun. Benim telefonum çaldı. İşte burada ineceğiz dedi. Beraber indik ve o yoldan, ana yoldan buraya kadar yürüdük.
Cinayeti kıskançlık yüzünden işlediğini söyleyen Mehmetcan Yılmaz, kendisini Adana'da yaşayan Ramazan Acun'un azmettirdiğini iddia etti. Ekipler katil sevgilinin arkadaşı olan Ramazan Acun'u da gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen ikili tutuklanarak cezaevine gönderildi.